Visi e, cam'de alın frezeleme yapacağız. E, parçam e, X V'ye tam yatay durmuyor. Ya da bu şekilde bir alın frezeleme yapalım. Biz frezelemeyi parçaya göre uyarlayalım. İlk başta e, alın frezeleme için benim bu parçanın üstünü ada olarak profil dönüşümlerini gösterebilirim. İlk başta bir yüzeyden profil alayım. Şu yüzeyi sağ tuş. İçinde atla işaretle zaten. Deliklerimi almasın diye. Tamam dedim. Neyse. İşleme profil işlemi de ekleyelim. Bu profilim iç tarafını korursam ad olarak görür. Sağ tuş. Alt Z bir milimetre olsa yeter. Tabi eksi bir olarak yazmam lazım ki sıfırım tam yüzeyimde olduğu için küçük bir orada bir yükseklik atıyor bana. İşleme, işleme eksi. Zaten profil listesinde buraya profil olarak gösteriyor. Ben burada sağ tuş deyip işlem ekle diyebilirim. Veyahut da freze geldiğim zaman yeni bir proje ekleyeyim. Boşta. Sağ tuş işlem ekle. Sıklama işlemede alın frezelemem hazır. Tamam dedim. Ben de çakı seçmemi isteyecek. seksenlik tarama frezesi uygunmuş. Onayladım. Bu profilimi de seçtim. Seçili profilim birden fazla ise burada kontrol edip yukarı aşağı yönlerini değiştirebilirim. Tamam dedim. Şimdi buradaki e, kerti yani boşluğu olarak e, gördüğü için üzerinden geçmedi. E, sadece profille olarak kullanıyor. İki parça attı. Ben istiyorum ki burayı düz geçsin. İşlem öncesindeki baştaki artıyı açtığım zaman alın frezeleme komutuna çift tıklayayım. Pasolar kısmında hangi değeri oynamam gerekiyor? Menzillerden iz düşüm çevre küçük. Ben burada çevre küçük dediğim zaman malzememi e, çevreli bir sınırını çıkartıp o sınıra göre işlem yapacaktır bana. Tamam dedim. Hem de e, tam dik baktığım zaman zaten parçam yamuk duruyordu. Yamuk durmasına nazaran takım yolunu o açıyla çıkarttı. Animasyona baktığım zaman üçe basayım. Profil olarak tabii boşalttı. Ben istiyorum ki çift yönlü yapsın. Pasolar kısmında pardon içeri doğru bunu çift yönlü yapayım.
Dış uzatma değerlerinde ben buradan ek değer verebilirim. Dışarılara yirmi çık. Tabanı talaşa ise mesela fazladan değer verip bir iki milim yukarıdan başla veyahut da yukarısını işle diyebilirim. Ada üst talaşı şu an açık değil. Çünkü e, tarama yüzeyimin üstünde bir ada yok. İlk başta buna bir tamam diyeyim. Çift yönlü yaptı evet. Ama benim X ve Y'me göre yaptığı için fazla boşta geziniyor. Ben bunu gidermek için Vizi'nin bana sunmuş olduğu işlem açısı otomatik diyor. Ben burada direkt e, malzememin X'e olan açısını da girebilirim. Veyahut da otomatik açıyı kendim bul derim. Açıyı kendim bulur. Şu kenardaki mesafe ise benim fazla verdiğim yirmi mesafesi. Ve yan taraftan bakarsam şu aradaki boşluğu da görebiliyorum. Son bir milim vermiştim herhalde. bir milim boşluk oluştu. Tepeden baktım. Hafif. bir milim boşluğum işte burada. Yani kaymam kırk, seksen iki kadar kırk normal. Başka ne var burada? Kalkışta azalt var diyor. Çok fazla yüzeyi işliyorsam, birden fazla yüzeyi aynı anda işliyorsam, birbirine geçişleri tek yönlü yaptığı zaman, kalkışta azalt dediğim zaman tek olan yani üç, beş, yedi gibi paso sayısını aza indirgiyor. Yani kalktığı zaman diğer pasoya hemen dibindeki pasoya geçeyim, çift yönlü keseyim. Ayarlarını kendi yapabiliyor. Aşağı adımlama parametreleri diyor. on iki. Benim yüzeyimde e, menzillerde başlangıç Z yerine sıfır olarak gösterdiğim için ben buraya sıfır nokta bir yazsam da tek paso çıkartacak bana. Ama ben böyle en büyük aşağı adımlamayı mesela e, bir milim yapayım. Menzillerden de en başlangıç Z'ini beş milim yaparsam bana beş paso çıkartsın. beş milim talaş atsın orada. Yani dört, dört milim de tabii en üstten bir milim girdiği için dört paso çıkarttı. dört paso üstündeki talaşı, malzemenin üstündeki talaşı eritti. Tekrar basıyorum şuraya. Menziller beş. Pasolar kısmına on olsun. Yani tekrar tek paso çıkart. Son aşağı adımlama ise nokta bir olsun diyerek e, nasıl da finish'i işlerken az bir talaş bırakırız. Finish'e yüzeyimiz güzel çıksın diye. Alın taramada bunu da nokta bir bırakarak güzel bir yüzey elde edebiliriz. Tamam dediğim takdirde. Sonra tabii çoklu paso atmaz için nokta biri yine de gösteriyor. Bak çift paso var. Arada boşluk nokta bir.